Bu da ağabeyimin çok güzel bir kış elması.
Naymun odununu görür müsün? Bak bak. Naymun. Bizim ambarın altında.
Öyle mi?
He.
Baksana doldurmuş.
Burada kırılı gene.
Ben de zannediyorum. Senin.
Yok ya, benim değil.
Evet. Kıymetli izleyiciler, biraz daha bir açıklama yapayım. Bu çeşme 1971 senesinde yapıldı. Soğuk su, elmanın düzü, Güneş kuyusu dediğimiz semtten geldi. Bu suyun buraya gelişinde kazılan kanalda en fazla emek benim vardır. Yaklaşık 1,5 ay boyunca her gün kanala çalışmaya gidiyorduk ama ben hiçbir gün eksik olmadım.
Kaç kilometreden getirdin?
Bizim ambarımız, şu gördüğümüz ev bizim ev ve oda.
Aşağı bir kilometre. Kilometre çok bir süre ki.
Çok kısa şu anda bizim işte buralar ahırlar, damlar vesaire. Körkümüz.